Adventure time!
Merhaba arkadaşlar, MixGame'in yeni bir, daha doğrusu ilk kutu açılımı videosunda beraberiz. Yanımda Ali var.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, şimdi envanterimize girelim. Daha açacağız birkaç tane de önce bir sırayla açmak istiyoruz.
Şey almadım, anahtar.
Anahtarı buradan alacağız. Daha ucuza geliyor. Bak yedi kırk beş orada, sekiz kırk beş ya. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var.
Altı.
Anahtarlar satın alınıyor. Yetkilendir. Ödeme yapılıyor. Tamam.
Tamam.
Sonraki sayfa diyelim. Ödeme iyi. Sonraki sayfa.
Çok para verdik, inşallah paramızın.
Karşılığını alacağız.
Hadi alalım.
Ah be hayır.
Sus.
Bok çıkacak. Kesin baş çıktı.
Bok çıktı zaten.
Hadi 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 hadi.
Aa, gelmez oraya. Gelmez.
İlk kasa o. Hadi Sarp, hangisini açayım?
Şunu aç.
Hadi bakalım.
Mor, morları görüyor musun? Bir sürü mor var.
Ay. Yok, bok çıktı.
Üzerinden geçti.
Galilari.
Evet arkadaşlar. Bok.
Galilari iyi mi?
Hayır.
Hayır. Morlar iyi bak. Morlar falan, pembeler, kırmızılar.
Şu altın renkli çıkarsa zaten götümü açacağım.
Aa, yine bok çıktı.
Evet arkadaşlar. Biz ne kadar balsızız, ne kadar şanssızız. Boş boşuna kutu açıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Dur, buna ben basayım, dur.
Tıkla. Hangisi?
Şunu aç.
Ben başladım. Bir şey çıkarsa var ya.
Bu çıkarsa.
Aa, bok çıktı.
Allah Allah, hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Kaç kaç tanesi bok çıktı?
E, çıkmaz ya. Dört tane bok çıktı. Allah, bıçak çıkıyormuş bir de.
Yok, hiç mor görme.
Aha! Yap.
Bunu bize yapma.
Çıkar şuraya bak.
Abi ya.
Ben seçeyim ben.
Hadi.
Sen tokusun belki.
Şunu seç.
O o o o, o değil.
Allah kasası var.
Pala olacak. Bu mu?
Hı hı.
Aha, hadi bakalım.
Çok fazla mor gördüm. Ama bok çıktı yine.
Topuk çıktı. Niye ne istiyorum?
En baş, en sondan açmaya başlayalım. Kasayı aç.
Bence birincisi.
Seç.
Oo. Abi, abi, abi.
StatTrak C S yetmiş beş.
Oo. Beyler beyler beyler.
Hemen pazarı saat. Bakalım arkadaşlar, siz göremiyor olabilirsiniz.
Kaç lira? yirmi otuz lira.
otuz lira şu açtığımız kasaların, şu bu çıkanların hepsinin fiyatını karşıladı şu anda.
Vallahi mı?
Evet.
Oo beyler.
Satacak mısın?
Hayır satma.
Hayır tabii ki de. StatTrak hem de.
O zaman bokluyu sat.
Beyler hadi bir tane daha şans geliyormuş.
Hadi bakalım pala kasası.
Son üç.
Anahtarı kullan.
Bundan sonra ben
Beyler böyle kasa açılımı çekeceğiz.
Hadi bakalım.
Yok bok çıktı.
Yani bir tane iyi geldi. Hem de bayağı iyi geldi hani. Kırı şey geldi. Ee, daha alacağız tabii. Bu kadar değil. Az sonra biraz daha alacağız.
bunu aç bunu.
Şu başın başı açalım.
Hadi.
Çok çok kırmızıları gördün mü?
Gördüm. Aa, StatTrak.
StatTrak geldi hiç olmazsa tamam. Yani StatTrak iyi hani. Normalinden daha iyi. Daha çok para ediyor. Kasayı açalım.
Son.
Anahtarı kullanalım.
Son kasa.
Şey gördüm. A K kırk.
Aha, pala bıçağı.
Bıçak çıktı. Bıçak çıktı.
Oha. Oha. Oha.
Biz bir intihar edip geliyoruz.
Abi videoda bıçak çıkardık.
Çok bay fiyatını merak ettim.
Satacak mısın?
Bu, bunu, bu hayır, bu asla gitmeyecek.
Satacak mısın? Bokluları
Ulan hepsi, hepsi bak.
yüz, yüz on, yüz yetmiş lira beyler, yüz yetmiş lira.
Bir T L'ye satmış birisi.
E, arkadaşıdır.
Evet arkadaşlar bitti yani. Hani şu astığımız kasaların hepsi kârdayız artık. Olay budur.
altı altı.
Oğlum pala bıçağı geldi lan.
Şöyle.
Yok.
Bokluları sat bari, biraz iyi para edersin.
Şu Chroma ikiyi açalım.
Açalım hadi.
Hadi bakalım. Yetkilendirelim. Tamam. Tamam. Anahtarı kullan. Bundan bok çıkacak.
Bence güzel.
Özel eşya çıkmış. Ah, Famas'tan geçti. Lanet olsun.
Famoz cin hem de.
Neyse biz iyiyiz. Oğlum bıçak çıkardı.
Ya şu şu bıçak bıçak tamam. Bıçak bizi kurtardı zaten hani.
Daha bok çıksa bile biz mutluyuz.
Ee, evet daha istersen kalan hepsi bok çıksın yani. Oturun oturun.
Bıçak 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 çıkardık oğlum.
Bıçak çıktı hani.
Ağlayacaksın.
Uçsun değil mi?
Kelebek çıkıyormuş şimdi var ya. O kadar da olmaz diyorum. Yani bıçak çıktı ya, kalanı bok çıkabilir. Hiç um yani
Bu güzel mi?
Tabii ki.
Asimov.
Son kutuyu açıyoruz hadi.
Daha açacağız arkadaşlar. Ama önce
Video durdur.
evet alacağız gidip. Tamam. Oturun oturun, böyle bir şeyler çıkmıyor, oturun.
Oğlum heyecanlandım lan ben. Oturamıyorum.
Bekle mouse öpeyim, mouse öpeyim.
<laughs>
Böyle bas böyle. Hadi hadi hadi.
Hadi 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 hadi. Oha ne kadar fazla özel geçti.
Aha. Aha.
Bak ben, ben öptüm seni öptüm.
Evet.
Ben seni öptüm. Yani hepsi benim sayemde.
Bir tane daha bakalım. Buna, buna da bir bakmak lazım şimdi. İyi. İyi.
üç lira.
Ama StatTrak şimdi. Evet arkadaşlar, videoyu burada durduruyoruz. Birkaç saniye sonra. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir bakalım. Ee, neymiş? Ee, fabrikadan yeni çıkmış mı?
Görevde kullanılmış.
Hmm, daha iyi olabilirdi. Sen neymişsin?
Eski.
Eskimiş. Of. Ee, savaş görmüş.
Savaş görmüş.
Bir tanesi düzgün çıkaydı be. Aç.
Öpeyim bekle öpeyim.
üç, dört, beş.
beş tane daha geldi. otuz yedi.
Kutsal şeyler çıksın.
Hadi Allah'ım. Çok kutsal şeyler çıksın.
Evet arkadaşlar, beş tane de Chroma iki. Anahtarı kullan diyelim. Çok Asimov. Oha kaç tane şey geçti.
Aa geldi geldi.
Ama bundan bende var.
Satarsın.
Oyunda bug oldu.
<clears throat> Eh bu biraz iyi.
Bundan bende vardı.
Aç. Ben söyleyeyim ben.
Hadi bakalım. Şu.
Ben de öpeyim.
E, video sonu şey yapalım altı.
Hı.
Kaç kaç lira kar ettiğimiz ve kaç lira zarar ettiğimize bakalım.
Evet, eşyayı seç.
Anahtarı kullan.
Ki kar ettik.
Ne güzel gördüm ben öyle.
Yok.
Hı hı. Yani A K kırk yedi seçkin yapın çıkaydı iyiydi. Evet, kasayı aç. Orta.
Yanar bak.
İlk üçte bize al son. Hadi hadi hadi. Ama ya.
Aa, oo.
Ayıp ettin. Hayır, onlar çok güzel değil. Hiçbiri güzel değildi oradakiler.
Bak bunu açtık. Bunu açalım.
Aa, ayıp ettin şimdi oyun. Anahtarı kullan. Bak.
Hadi son bir de müthiş çıksın.
Aha. Yes be.
Evet, kızgın. Yine iyi yani. Hani çok güzel gözüküyor.
Güzel mi?
Neymişsin sen?
Savaş görmüş.
Tamam, bu yine iyi. Bu kötü değil.
Bunu ona salla.
Pardon, bu değil sen.
Oo, fabrikada
Fabrikadan yeni çıkmış, tamam. Çok güzel, çok güzel, çok hoş, çok da tatlı oldu arkadaşlar bunlar. Anahtarı kullanalım bakalım.
Oyunda bug oldu. Bok çıkacak. Bir tane daha çıkar, çıkaydı iyiydi yani.
Satar, satardın. Veya bana verirdin.
Evet. Şimdi arkadaşlar takas kontratı yapalım.
Ne kadar kardayız ona bakacağız.
Ondan sonra bakalım. Şimdi bir takas kontratı görebiliyor musun? Burada. Kontratı aç. Bir sürü bronz beko olmuş. Takas için seçelim bunları bence. Değil mi öyle?
Aha.
Hmm.
Koruyucu da seç.
Kova, koruyucular zaten kullanmıyorum. Benim Nova elma şekerim var. Ee, fil dişi. Glock. Galil. Desert Eagle.
Tamam.
Devam et. Şöyle silahın çıkacağı yere. Şöyle silahın ismi gözükecek orada. Hadi bakalım. Kontratı onayla. Desert Eagle Bronze Beko tamam. Kontratı onayla. Hadi. Tamam, iyi. Da çok eskimiş yani bu. Daha iyi bir şey çıkabilirdi.
Nasıl?
Bakayım eskimiş mi?
Bak.
Görevde kullanılmış.
Güzel gözükmüyor yine. Şöyle bir şunu, ben şuna bir kere daha bakmak istiyorum. Ali.
Ya ben
Bıçak çıktı.
Şimdi kar kaç lira kar ettik?
Evet. Şimdi topluluk pazarında sat diyelim.
Niye?
Hmm. doksan kuruş. bir liraya değdin. Negev gürültücü. Hmm. Topluluk pazarında sat.
Satma.
Daha mantıklı bir fikrim var aslında. Evet sadece. Ee, yok. Yok o envanter. Yanlış bakıyoruz. Tamam, Negev gürültücü. O doksan kuruşmuş. Hemen bakıyoruz. Ee, iyi. iki lira.
iki lira kaç kuruş?
İşte bir buçuğa falan atarız. Şu tamam. Buna bakalım. Fabrikadan yeni çıkmışımız. iki kırk. Oldu beş lira. Şunların hepsi.
üç yüz altmış lira.
Ee, StatTrak bunu da gördük. iki lira. Bu zaten biz kârdayız abicim.
yüz altmış, yüz yetmiş lira bu.
Bu evet, bu zaten bütün hepsini karşılıyor.
yüz yetmiş beş lira oldu toplam.
Evet.
yüz yetmiş sekiz lira gibi bir şey oldu.
Şimdi StatTrak bu ne kadarmış bakıyoruz.
Çok değildir o ya.
StatTrak Team A U G Torque sekiz lira.
İyiymiş lan.
Anahtarının karşılığını vermiş. U S P S Torque.
yüz seksen altı lira gibi bir şey oldu. yüz seksen beş lira.
Evet, e, Topluluk pazarında sat diyoruz. Bakalım bakalım. Bu bizi kâra sokuyor arkadaşlar.
otuz. iki yüz lira, iki yüz on lira oldu.
Evet. Ee, işte çıkanlar bunlar. Bunlar da büyük ihtimal kuruştur hani.
iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz yirmi gibi bir şey oluyor.
Pazarında sat desek. Evet.
Ki biz yüz elli lira çektik.
Evet. Bayağı bir kârdayız. Hemen.
elli, elli altmış lira kârdayız.
Ee, ne diyorsun Ali, bıçağı satalım mı? Yok ya, bir görsün Kemaller falan.
Zaten videoyu atacağız.
Hı hı. Her iki takım için değiştir. U S F S Torque'da seni kullanalım. Evet. StatTrak hem de C Z yetmiş beşimiz. Eskimiş değil, fabrikadan yeni çıkmış olsaydı altmış dört liraydı. Evet arkadaşlar. Bakalım başka kutu açabiliyor muyuz? Eğer açamıyorsak görüşmek üzere.